Başlayalım. Merhaba arkadaşlar, benim adım Ekin Soyak. Bugün ilk kaykay dersini vereceğim. Kaykayın yapacağımız hareket ollie. Kameraman arkadaşım bu arada video bizimle aha. Ee, kaykayın ollie yapabilmemiz için lanet olası iki çift ayakkabıya ihtiyacımız var. Her neyse. Ollie'nin e, yapılma amacı bir yerlerden atlamak falan, e, bir şeyin üstüne çıkmak. E, şimdi hareketi yapamam, hareketi yapabilmemiz için bir ayağımızı e, ön vidaların biraz gerisinde şu şekil tutuyoruz. Yani şu şöyle. Diğer ayağımızı pop kısmına, yani kaykayın kıç kısmına basarak şu şekil bineceğiz kaykaya. Hareketi yaparken ilk e, kaykayın pop kısmına basarak basacağız. E, ön ayağımızı da şu şekil ilerleteceğiz. Kaykayın şöyle ilerleteceğiz ayağımızı, sürteceğiz kaykayın üstünde. Bu sürtmemizin nedeni, popu yaptığımız zaman kaykay şu şekil olur. Ayağımızı sürttüğümüz zaman kaykayın şöyle gelmesine e, gelmesi için sürteriz ayağımızı. Şimdi e, hareketi nasıl yapılacağınızı hareketin nasıl yapılacağını göstereceğim size. Tamam, gel. Uy.